Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kendi oyunumu tanıtıyorum bu arada. Bu benim en sevdiğim, bu benim kendi yaptığım oyun ve 4 beğenisi var. Tabii bir favorisi var ama neyse. 449 ziyaret aldı bu arada. 22 tane max player. Ama bugün size bunu göstermeyeceğim aslında. Göstereceğim şey şu. Yani size oyunu nasıl paralı yapacağınızı ve oyunu nasıl özel sunucu açacağınızı göstereceğim. Oyun kendi oyununuzda. Bilmiyorsanız size göstermem gerekir. Şimdi buradan isim ayarlıyorsunuz. Buradan isim ayarlayabilirsiniz. Eğer açık derseniz buraya basmanız lazım. Kapalı derseniz şuraya basmanız lazım. Şu an benimki özel olduğu için kendime ait. Şimdi şöyle aşağıya geliyorsunuz. Geliyorsun, geliyorsun, geliyorsun. Burada maksimum oyuncu ayarlayabiliyorsunuz. 41 yapın isterseniz. Buradan sunucu ayarlayabiliyorsunuz. Bu arada isterseniz herhangi bir sunucu. Mesela ben 10 Robux, 1 Robux, 2 Robux, 5 Robux öyle. Bir de buna bastığınızda arkadaşlar şuraya basarsanız bu da hero oluyor. Şuraya basarsanız oluyor arkadaşlar. Sonra şimdi bu sunucuyu kapatırsanız ve arkadaşlar şuradaki Friends var. Bu Friends, bu sunucuyu kapatalım önce. Şimdi bu Friends'i açarsanız sadece arkadaşlar geliyor. Everyone'da kalsın bu yüzden. Şimdi şuradaki şey ben bir Türkçe'ye çevireyim. Evet. Bu oyunu eriştirmek, satmak. Şimdi bu özel sunucu olmaması gerekiyor bunda arkadaşlar. Eğer özel sunucu olmaması gerekiyor. Şimdi my minimum, bu öğe için minimum fiyat 25. 25 minimum fiyat istiyor. Sizde 200 ister, sizde 300 ister falan filan olabilir sizde de. Ama böyle buna basarak da oyununuzu paralı yapabilirsiniz. Bu arada oyununuzu hemen paralı kaydetmek istiyorsanız şu kaydetme tuşuna basarak da kaydedebilirsiniz oyununuzun. Ama şimdi ben bir basayım isterseniz. Evet arkadaşlar, ben bastım. Ben de böyle gözüküyor ama aslında arkadaşlar ben de bedava gözüküyor siz yapımcı olduğunuz için. Ama diğerlerine de bedava gözükmüyor. Eğer ki ben şunu kapatayım da sonra birisi falan mı? Evet. Gördünüz mü? Başka da bir şeyim yok arkadaşlar. Yani bu videomuzun artık sonuna gelelim. Daha çok böyle videolar istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.